Merhabalar efendim. Emir Sultan Hazretleri kalas havada kaldı. Hacı Bayram Veli Hazretleri bazı talebesini aldı, Emir Sultan'la görüşmeye gitti bir gün. O gün Emir Sultan'ın harabe evi tamir ediliyor. Ustalar çalışıyor, kimileri koca koca kalasları yukarı taşıyorlar. Az sonra işçiler büyükçe bir kalası aşağı düşürdüler. Altta ise çocuklar oynuyor. Kalas onların üzerine hızla düşüyordu ki Emir Sultan Hazretleri vaziyeti gördü ve dua etti o arada. Kalas havada kala kaldı. Bir müddet öylece durdu, sonra yavaşça süzüldü zemine. Sessizce ve zarar vermeden. Hacı Bayram Veli Hazretleri kerametinizle çocuklar kurtuldu diye içinden geçirdi. Emir Sultan hayır buyurdu. Rabbimiz kurtardı onları. Yine Emir Sultan'ın Yahya Halife adında bir talebesi kendi halini şöyle anlatır. Ben gençliğimde ne zaman şu yerde bir veli var dediysem hemen gidip hizmetine koşar ve bunu büyük kar addederdim. Çünkü veliler kararmış gönülleri temizler diye biliyordum. Yine bilirdim ki onların bakışları devadır, Rabbani tesir vardır sözlerinde. Ve bir gün Sinan Halife diye birini işittim. Hemen yanına koştum. Bana himmet ediniz diye ricada bulundum. Sordu bana. Bana sordu. Nedir muradın, arzun, isteğin ne? Tek muradım elinizde tövbekar olmak ve nefsi emmaremin şerrinden kurtulmaktır efendim dedim. Zira kendi başıma ne kadar uğraşsam da nefsimin pençesinden kurtulamıyorum. Öyleyse Emir Sultan'a git, onun nurlu kabrinde tövbe et, onun himmetiyle muradına kavuşursun buyurdu. Hemen Emir Sultan'ın kabrine koştum ve Rabbime yalvardım. Çok ağladım. Elhamdülillah azgın nefsim yola geldi dedi efendim. Fi emanillah.